Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi Minecraft burada. Ve bir dakika lütfen. Şimdi geldim arkadaşlar. Evet. Aa, bağlantıyı unutmuşuz arkadaşlar. Şimdi geldim. Ha, buradayız. Evet. Arkadaşlar normalde Alex değil. Yine gelecek. Lan. Benim karakterim Alex mi? Yok ya. Heh. Alex değil. Benim karakter böyle bir şey. Bayrağını çok seviyorum mesela. Arkadaşlar bildiğiniz gibi. Oynadığınız şeyler varsa istediğiniz şeyler var mı Minecraft'ta ben yaparım. Ama zor yazmayın tabi. Ha? Ama en son hayatta kalmadaymışım ya la. Dur. Yerler. Evet. Arkadaşlar klavyem var ama mouse'um yok tabi. Pardon. Şimdi arkadaşlar ben burada bir şey yapacağım. Artık yapacak bir şey yok. Anam ben niye burada oynamıyorum? Daha kolay kısmı varken. Bana hey hey to, bana hey hey to. Evet. Arkadaşlar elle mi kapatıyorduk yoksa nerede lan? Canlı yayın yapabilsem keşke arkadaşlar.
W. Öyle bir şeyler açıyorduk lan biz. Yok ya, yok yok. Biz bir blok koyduk sanki ya. Dur arkadaşlar, ben şunu alayım. Öyle. Evet. Arkadaşlar Q'lu da zaman böyle kırayım daha iyi. Biliyorsunuz ki burada şey yapmıştık bayrağımızı, Türk bayrağı ve Osmanlı. Arkadaşlar bir şey keşfettim arkadaşlar. Benim bir İngilizceye geçiyor klavyem, bir de Türkçe'ye geçiyor. O neden geçiyormuş biliyor musunuz? CTRL tuşu var ya. Bir oraya basıyorum. Hızlanıyor ya burada. İşte bir de uzun tuşa basıyorum. Otomatik Türkçe. İngilizce ABD. Türkçe. Görüyor musunuz lan? Aklıma bak. Şöyle CTRL ile zıplamak istiyorum ama artık zıplayamıyorum. Ah, UAV ya. Bu özelliği niye getirdim bunu? Ben kapıyı kapatayım daha iyisi. Biraz daha tutacağım. Evet. Köyümüzü tanıtmıştık ya ve eşeğimi şimdi gelin buraya. Aç şu an benim eşeğimle işim var. Eşek. Eşek. Eşek dur lan eşek. Sana bir şeyler koyacağım. Sandığına. Lütfen kızma. Tamam mı? İnşallah taşıyabilirsin. Güveniyorum sana. Baksana envanterimde şu an bir şey kalmadı. Şu an buna taşıtıyorum. Neden mi arkadaşlar? Çünkü bana ağırlık olacak. Ama hayvana da ağırlık olacak ya. Doğru. Ama Minecraft'ta öyle bir şey yok. Ama şu an gerçek hayatta olsaydı ağırlık yapardı.
Bu eşeği çok seviyorum. Oley gel iş. İyi ki varsın eşek. İyi ki varsın eşek. İyi ki varsın eşek. Olmasaydın sandık bile oraya eklenemezdi. Altlara eklenirdi. İyi ki Minecraft böyle bir özellik getirmiş. Çünkü ama az da olsa biraz işe yarıyor. Ağacı kestiğimiz yeter. Arkadaşlar, neden ayarlarımı açıyorum? Daha yürüyüp şey yapıyorum biliyor musunuz? Çünkü açmayı kapamayı bilmiyorum. Klavyeyle. Çık. Kapak açmasın. Ölmesinler yani. Aga be. Arkadaşlar, bir saniyede anam. Evet arkadaşlar, şimdi mikrofonu kapatayım mı kapatmayayım, kapatayım mı? Evet arkadaşlar, sesi geri açtım. Şarkı da yükledim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.